Sevgili izleyenler, Maskara Show ekibiyle bu hafta Duy Sesimi şarkısıyla bir anda kendisinden söz ettiren Ekin Uzunlar yanımızda. Nasılsın Ekin?
Eyvallah Aslan, sen nasılsın?
İyiyiz bizler de. Koşturmaya devam ediyoruz. Seni tanımak isteyenler için Ekin Uzunlar böyle kısaca bir anlatır mısın? Ekin Uzunlar nerede doğdu? Neler, nasıl bir çocukluk dönemi yaşadı?
Ekin Uzunlar aslında İstanbul'da doğdu, büyüdü. İstanbul'da Bakırköy'de doğdum. Baba tarafı Arnavut göçmeni, Selanik göçmeni olup anne tarafı Trabzon Çaykaralı. Tamamıyla anne kültürüyle büyümüş bir çocuk. Kemenceyi de 8 yaşında ilk kemenceyle tanıştı. Sünnet hediyesi olarak dayımın aldığı bir kemenceyle.
8 yaşında.
8 yaşında bir kemence aldılar bana. İlk gün, aldıkları günün ikinci günü ben şarkı çaldım kemencede. Tabii dayım o sırada dalga geçiyor benimle. Ya hadi lan diyor Arnavutoğlu, sen ne anlarsın <laughs> kemenceden falan derken. İçimde bir heves vardı ya, bunu istiyordum. Tabii Ahmet abimiz vardı bizim köyde. Benim hem aslanımın babası oluyor. O biraz beni şey yaptı. Ben kemence tabii küçüksün ya, küçük olduğun için şeyin farkında değilsin. Kemenceyi tarlaya fırlatıyorum. Gidiyor alıyor geliyor. Yapıştırıyoruz tekrar at falan. Öyle bir serüven oluştu. Ondan sonra ben dedim ulan dedim bu veleti öğreneceğim. Ya bu veleti yapmam lazım.
8 yaşında karar verdin.
Tabii bunu var ya, bu içim tabii tamamıyla tam olarak söyleriz 14 yaşında. Yani profesyonel hayatıma 14 yaşında başladım. 8 yaşında kemencem oldu. Küçük bir kemencem hala durur zaten. Öyle başladım. Yazları ve kışları annemle hep buraya gelirdim. Yani başka yerlere gitmiyorduk biz. Bizim ailenin şeyidir bu, kuralıdır. Yaz ve küçücük bir tatilde herkes köye gelir. Biz köyde 20-30 kişi oluruz. Zaten böyle 5-10 haneyiz köyde de. <clears throat> Toplanıyoruz. Hep zaten ben de o kültürle büyüdüğüm için bizim evde türküler söylenirdi. Rumca. Bizim ana dilimiz zaten Rumca konuşuluyor Çaykara'da. Bu kültürün de bozulmaması ve yozlaşmaması için de biz gençler olarak devam ediyoruz hala bu kültüre.
Yani Rumca konuşuluyor hala değil mi Çay?
Hala teyzem benim teyzem mesela 65 yaşında var. Dayılarım büyüktür. Nineler var. Hala Rumca konuşurlar. Türkçe biraz zor şey yaparlar. Hele ki çocukların duymasını istemediği şeyler, dedikodu şeylerini Rumca konuşuyorlar. Bir şey yok.
Sence kemençe kimin kültürü?
Bence kemençe kim biliyor musun? Çalanındır abi. Bana göre çalanındır. Yani o ona gitmiş ya, rebap nereden gelmiş, bağlama nereden gelmiş, keman nereden? Ya bunun köküne niye iniyorsun ki? Ne gerek var? Senin benim diye bir şey yok ki. Yaşadığımız toprak.
Bir zıtlaştırıyor değil mi bu tartışma?
Aslında bizi bunları, aslında 100 kişi bunu demiyor. Aradan çıkan bir kişi bunu söylediği zaman insanları birbirine düşürüyor, ediyor. Gerek yok. Hepimiz ne güzel çalıyoruz ediyoruz. Kimse, onlardan da diyen var. Ama ben gittiğimde Yunanistan'da konuştuğum zaman hiç şunu diyen gençlerden bana şunu. Ya biz önceden oradaydık da kemence bizimdi. Böyle diyen biri yok. Ne güzel adamı çalıyorum. Adam diyor ne güzel kemen çalıyorsun ya. O çalıyor, ne kadar güzel çalıyorsun diyor. Aynı kültürü yaşıyoruz ya.
Kemençeye başladın 8 yaşında, 14 yaşında sahneye mi çıktın?
14 yaşında ilk sahnemi aldım.
İlk sahne. Nerede ilk sahneye çıktın?
İlk sahnemi nerede aldım? Yanlış hatırlamıyorsam iki tane aklımda şey var. Sahne var. Birincisi Uzungöl'de Turan Topçuoğlu'nun yeri var. <laughs> Turan abi bilirsin. Ya orada aldım. Çünkü en küçük fotoğraflarım orada. Bir de Cuma Pazarı Kestanedüzü Şenliği.
Oralarda aldım.
14 yaşında.
Tabii 14 yaşında.
Nasıl bir duyguydu böyle çıktın sahneye?
İnanır mısın? Çok hatırlamıyorum ama insanların bana olan ilgisini o gün gözümün önünde. Yani ben orada aslında küçücük 14 yaşında bir çocuk bildiğin kemence çalıyor. Yeteneğinin farkında değil o çocuk.
Evet.
Ama insanlar yani o zaten festival alanı bir yandan nasıl doldu biliyor musun Aslan? Yani annem anlatıyor bana, küçük küçük videoları var bende. Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Abi bütün millet ya çocuk falan filan, bir küçüksün düşünsene kemence elini. Kemence benden büyük bir kemence. Kravat bu kadar. <laughs> Gömlek kocaman.
Bir sevda ama değil mi? Yani küçüklükten başlıyor.
Tabii bir
Mesela benim de mesela küçüklüğümde dedemin getirmiş olduğu bir radyo, mikrofonlu radyoyla beraber başlamış olan bir hikayem var. Oradan başladım ben de. Hani ne zaman başladın dedikleri zaman bana radyo televizyonculuğa ben 5 yaşında 6 yaşında başladım diyorum. Çünkü taklit ediyorduk o radyodaki çıkan sesi, televizyondaki o spikeri mesela aynanın karşısına geçip taklit ediyordum.
ben de öyleydim. Fındık çubuğu vardı.
Sen de taklit ediyordun değil mi?
Fındık çubuğu vardı. Böyle tutardım fındık çubuğunu. Şarkı söylerdim. Sonra kemence mesela kemencem vardı. Kemence almazdım elime. Mesela kendime böyle fındık çubuğundan böyle odun yapar. Odunu böyle birbirine sürterdim. Yani şey der söylerdi bana. Alırdın diyor annen diyor kemence böyle kemence taklidi yapardın diyor.
Kimi mesela taklit ederdin o zamanlar?
Ya o dönem ben mesela şeyi çok dinlerdim. Fuat Saka'nın kemencesi Cemal Berber vardı. Cemal abi. Ben ona hastaydım. Bayılırdım ona.
Onu mu şey yapıyordun?
Tabii onu ya bir dönem full oydum yani. Taklidine kadar. Ağzım, yüzüm, hareketlerim. Çünkü bir sevda var. Bir de kızılötesi bir telefon vardı. O telefonla onu 2 saat boyunca o festivalinde çektiğimi biliyorum. Çekerdim. O küçücük ekranda çalışırdım. Dayım o zaman CD yoktu. Kaset vardı. Tabii dayımın arabasında dayım gitti Sümele Manastırı'na geziye gitti. Orada bir Rum dayıma kaset verdi. Rum. Bir adam o kaset dayım içinde vardı 20 şarkı belki 30 parça. Her gün onu dinlerdik ve bizim ailede inanılmaz bir şey var. Sempatizanlık vardı bu Rum müziklerine karşı. Sempati duyuyorlardı yani. Bizde de öyleydi. Açıyorduk o beraber Rumca açık. Anlıyor ya teyzemler mesela. Ha orada değil ki işte sevdamı aradı işte evini yaktı falan. O da bize tercüme ediyordu. Öyle bir hastalık başladı. Sonra biz tabii girdik. Rumları araştırdım ben. Rum kemencisi. Sonra önüme Matthaios Çakurides çıktı. Müzik doktoru bu adam ve kemence virtüözü. Yunanistan'da bir numaradır. Yani tabii
Ne zaman tanıştın o adamla?
bununla 8 sene önce tanıştım. 8 sene önce Yunanistan'da hatta beni evinde ağırladı Verya'da. Kesinlikle ve kesinlikle onun bana bir şey göstermeden onun yolundan ilerledim. Sonra kendi yorumu ayırdım. Sonra Ekin Uzunlar tarzı oluşturdum. Sonra Trabzon'da gençler artık Gençler böyle şunu söyleyeyim ben bunu kendi benim söylemem ne kadar doğru mu? İdol oldular bana, idol seçtiler beni.
Şöyle söyleyelim.
Çok sevdiler.
Karadeniz müziğinin artık özellikle Trabzon'da özellikle Karadeniz müziğinde bir genç jenerasyon arayışı var. Yani gençler de artık Karadeniz müziğinde daha iddialı bir şekilde olmalı. Çünkü bizim kültürümüzü yanlış lanse eden birçok sanatçı var.
Tabii ki de
Maalesef yani söz olmadan günlük konuşmaları şarkı yapanlar bile var.
bir şekilde çekemeyen bir grup da oluyor. O gruplar tabii ki de benim yaptığım işi benim kadar beceremedikleri için, anladın mı? <laughs> Bana şey atıyorlar, taş atıyorlar. Böyle
Sen ne yapıyorsun mesela taş atanlara?
taş atanlara ne yapıyorum? Daha çok çalışıyorum, daha çok üretiyorum ve daha çok... Düşün ki altımda bir araba var. Arabamı yeniliyorum ve devamlı basıyorum gaza abi. Çünkü niye biliyor musun? Arkadan gelmeye çalışacaklar ama konuştukları için, anladın mı? Yola odaklanamıyorlar. Ben gidiyorum bir Antalyalı'ya, bir Bodrum'da oturan birine kemen çalıyorum. Aa, kemence böyle çalınıyor muydu diyor bana. Adam şunu diyor. Havşak ha, riv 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 riv. Adam ben de böyle, bu beni rahatsız ediyor.
Şimdi günlük konuşma, az önce söyledik, günlük konuşmaları şarkılara çevirenler var. Değil mi? Bunu kullanıyorlar. Mesela bir sponsor buluyor. Kazabela bir sponsor buluyor. Günlük konuşmalara bir bakıyorsun hemen albüm çıkardı. Gel yürük o yana, gide yürük bu yana, çıktım ağacın dibine. Ondan sonra bunlar ekranlarda görünce Karadeniz müziği evrensel bir hale gelmiş oldu. Artık dizilerde görebiliyoruz, birçok dizide.
Ama tam bilmeyen de var. Ya şimdi bak aslında o yüzden havuşak bizde böyle bir tabir yok.
Tam bilmeyen var ama yavaş yavaş artık ondan çıkmamız lazım.
Artık çünkü insana bilmiyor. Şimdi
Yani iyi kötüyü ayırt etmesi lazım karşı tarafın.
edemiyor. Şimdi biz de bunu işte kültür olarak insana tanıtmaya çalışıyoruz. Bakın kemence böyle çalınır. Orijinali budur deyip bir yörek şarkısı çalıyorum. Ama benim yaptığım stil budur deyip kendi stilime çalıyorum. Aa böyle de çalınmış, böyle de diyor. Ne oluyor bu sefer, bir çocuk tanıdım diyor. Ekin Uzunlar diyor adam. Geçen gün gitmiş beni bir kodaman söylemiş mesela bir adam. Demiş böyle böyle bir çocuk vardı. Bana iş geldi mesela. Şimdi ben kemenceyle ona Türk halk müziği çalıyorum, pop çalıyorum, her şey çalıyorum. He, ne yaptık demek ki?
Kemençeyle pop da mı çalıyorsun?
Tabii pop. Her şey, yabancı müzikler de çalabilirim. Yani hatta R&B.
Kemençeyle başladın müzik hayatına. Sonrasında şarkı söylemeye nerede karar verdin?
Şarkının ya
Yani kim seni yönlendirmiş oldu şarkı söylemelisin diye?
annem. Ben türkü söylüyorum zaten. Yani şöyle kendimce evde zaten türküler söylüyorum. Ne diyorum? Annem dedi ki bana, sesinde dedi bir farklılık var, onun farkında mısın dedi bana. Dedim evet, dedi ki bana, dedi nasıl?
Bir name var mesela.
Bak çok güzel bir sese sahip değilsin. Sesin güzel eyvallah ama sesinde farklı bir tını var. Sonra bir tane şarkı, Çaykara Dağları ilk şarkımdır. Bunu yaptım.
İnsanlar sevmeye başladı ve reklam da yok, hiçbir şey yok. Attım ve bir anda böyle paylaşılmaya başladım. Millet beni 45 yaşında, 50 yaşında bir adam sanıyor. Beni bir görünce sen o sen misin falan oluyor. Çünkü ses tonum biraz kalın benim. Ve farklı bir buğu olduğunu söylediler. O zaman bir attım, eyvallah gitti. Bir de Sensiz Geceler yaptım. Baktım üstüne koyuyorum. Bir alışamadı gönlüm. Bir üstüne sonra bir duy Ha, o zaten seviliyor.
Alışamadı gönlüm. Efsane bir şey.
Çok hoşuna gitti. Sonra bir duy sesimi ya, duy sesimi zaten beni bir çıkarttı böyle bir. Trabzon'da bayağı bir sevildi. Arabalarda, televizyonlarda, bütün kanallarda. En sonunda işte daha 15 gün oldu. 8 Ocak'ta attığım hediye.
Ekin Uzunlar kim örnek alıyor sanat camiasında?
Sanat
Örnek aldığın bir sanatçı var mı? Okuyan, türkü okuyan.
Yok. Hiç kimseye örnek almıyorum. Çünkü hiç kimseyi de taklit etmedim.
Kimse örnek almıyor.
Yani
Yok, taklit amaçlı değil. Örnek aldım mesela duruşuyla, yapmış olduğu şeylerle örnek aldığın biri vardır illaki.
Resul abimi. Resul Dindar. Ben Resul Dindar'ın karakterini, kişiliğini çok severim. Yani çok düzgündür. Yani yıllardır 4,5-5 yıl olacak. 5 yıldır yanında kemence çalıyorum. Onun yanı dışında kendim single'larımı yapıyorum. Albümüm yok benim biliyorsun. Albüm yapmıyorum. Bu zaten beni...
Trabzonlu sanatçılardan var mı böyle?
Trabzonlu sanatçılardan örnek aldım Fuat Saka. Fuat Saka'yı bir dönem yani çok... Yani hala onun şeyiyle yani önemlidir benim için bunların karakterleri ya. Yani siyasi görüş.
Volkan Konak. Volkan Konak.
Yani Volkan Konak, Volkan abi de aynı şekilde. Siyasi görüşlerini hiç atıyorum bir kenara arkadaşlar. Siyasi görüşü ne olursa olsun beni ilgilendirmez.
Peki bir sanatçı sence siyaseti yapmalı mı?
Hayır, yapmamalı.
Yapmamalı değil mi?
Bence yapmamalı. Ya siyaset değil de bence sanatçı humanist olmalı, insancı olmalı, doğacı olmalı. Yani zaten
Her kesimden sanatçı dinleyenler var. Değil mi? Yani bunu düşünmesi.
sen sağ yaparsın, ben sol yaparım. Bir şekilden sonra bir şeysini bitirir. Çünkü gündem değişiyor. Nereden nereye gideceği belli değil. Bir anda bir şey oluyor, o tarafa dönülüyor. Bir o tarafa dönülüyor. Yani insanlara tabii ki de sanatımızda söylememiz gereken çok şey var. Dağlar gidiyor, ormanlar yıkılıyor, bombalar patlıyor, ülkemiz kötü hale gidiyor. Bunun için mücadele ediyoruz. Milletçe zaten güçlü bir milletiz yani.
Evet.
İyiyiz.
İnsanlar özellikle değil mi? Bir 15 Temmuz 15 Temmuz süreci yaşadık.
Sanatçı şarkılarını söylemeli. Evet.
Ki Allah bir daha göstermesin tabii bu ülke. Sanatçılar birleştirici olmalı özellikle bugünlerde.
Tabii ki de işte o gün insanları görebiliyorsun. Kimi sahte oluyor bakın. Kimi sahte.
Albüm çıkarmayı niye düşünmüyorsun?
Albümü bir 5-10 sene sonra düşünüyorum. Yani ya aslında albüm olayı bitti abi. Yani albüm artık albüm kimse almıyor, indiriyor yani. Albümden para kazanamıyorsun ki. Albüm aslında küçük bir PR oluyor. Yani küçük bir şey oluyor, diploma. Diploma oluyor. Artık sosyal medya bayağı geniş. Zaten Instagram'ımız var, takipçilerimiz var. Paylaşıyoruz oradan abi. Yakında geliyor bir single. Çat atıyoruz YouTube'a.
Yani şöyle diyelim, Yeni jenerasyon albüme ihtiyaç duymuyor.
Ya ben duymuyorum açıkçası albüm. Niye? Tek bir parça alıp onun üzerine uzun uzun süre çalışıp onu atıp onu daha değerli kılmak varken neden 20 tane şarkıyı hibe edeyim? 20 tane şarkıyı 20 sene boyunca yaparım. Tabii Karadeniz müziği şu an hala 2 yıldır 3 yıldır popülerliğini götürüyor. Çok popüler. Şu an her yerde kemence çalabilirsin İstanbul'da. Kimse de seni yadırgamaz. Bundan 5-6 sene önce çalsaydın.
Abes karşılanır değil mi?
Tabii ne köylü enstrümanı.
Mesela artık bakıyorum Karadeniz müzikleri bu eğlence kulüplerinde de çalınmaya başlandı.
Tabii ki de Volkan Konak getirdi.
Karadeniz şarkılar, Volkan Konak'ın mesela Aleni Aleni şarkısı.
Bir sürü şey var. Bir sürü Aleni Aleni remix yapmışlar mesela.
Yaptılar artık mesela mekanlarda biz kemençeyi duyduğumuzda şaşırmıyoruz.
Benimki bile Duy Sesimi bile remix yaptılar. Kulüplerde çalıyorlar. Kaç kere yolladı arkadaşlarım, çekti bana. Ha bunlar artık insanların hoşuna gidiyor. Bak ben en çok yorumları da şöyle yorumlar görüyorum. Karadenizli değilim. Ulan keşke Karadenizli olsam be. Ulan nasıl kemence çalıyor.
Eskiden mesela Karadeniz müziği yapanlar bile biraz şey, değil mi? Utanırdı yani çekinirdi biraz Karadeniz müziği yaptığını söyleme.
Gazete kağıdına sakla.
Ezilmişlik bir duygusu hissediyordu ister istemez, değil mi?
Tabii gazete kağıdına sakla poşette kemence gidiyor diye.
Kemençe çalanlar, Karadeniz müziği söyleyenler.
Ben bile zor İstanbul'da gidip çalıyordum. Millet dalga geçiyordu ben de üniversite diyorum.
Ama artık bir başlangıç oldu. Hadi bir taklit yap bize şimdi.
Ne yapayım?
İsmail Türüt yapayım mı sana?
İsmail Türüt'ün taklitini yap bize.
Yapayım sana İsmail. Şimdi Aslan, benim bir tane şarkım var. Onu bir okuyayım sana. Çok ses çıkar ama biraz bakayım.
Çıksın, hiç sorun yok.
Oy benim sevdiceğim de oy. Olur mu böyle keder? <laughs>
Başka mesela hangi sanatçıları yapıyorsun?
Ne bileyim, Volkan.
Yusuf Cemal Keskin'i yapıyordun bir ara sanki.
Oo, yapmam mı tabii? Tabii tabii. Size bir şey söyleyeceğim. Yusuf Cemal Keskin'e dedi ki, ben Yusuf Cemal Keskin'i bu arada çok örnek almıştım. Onu söylemeyi unuttum. O çok büyük bir ustadır. Lord of the Kemence deriz. Ona biz şey oldu. Dedi ki, annem dedi ki Yusuf amca dedi ya dedi Ekin dedi kemenceni. Oo, sana bir söyleyeyim Aydın. Bu çocuk çok yetenekli. Çok büyük bir yetenek. Bakın bak çok yetenekli. Arkadan da bir adam dedi ki Yusuf Bey yani dedi boynuz kulağa geçti. Doğru mu dedi. Tabii tabii üstadım dedi ama unutmayalım ki dedi boynuz kırılır kulak kalır. <laughs>
Teşekkür ediyoruz sana.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Sana da teşekkür ediyorum dostum.
Son olarak ne söylemek istiyorsun?
Ne söylemek istiyorum? Yeni yeni projeler geliyor. Bizleri bol bol paylaşsınlar. Biz buna utanacak, çekinecek bir şey de yok. Bizleri konserlerimizde yalnız bırakmasınlar. Güçlü bir milletiz. Kötü günler geçiriyoruz. O günleri de elimizden geldiğince milletçe atlattık, atlatmaya da devam edeceğiz. Buradan bizi dinleyen herkese çok teşekkürler. Yeni yeni projelerde görüşmek üzere. Çay TV'ye, sizlere ve hepinize çok teşekkür ediyorum.